Merhaba arkadaşlar, Bilim Ağacı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıfın üçüncü ünitesi olan basınç konusunu işleyeceğiz. Basınç konusu üç bölüme ayrılıyor. Katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncı olmak üzere. Genelde L G S'de bir veya iki soru gelmekte. Geçen sene ikinci dönem işlenmediği için tam beş soru geldi basınç konusundan. Biz de başlayalım. Basınç çocuklar birim yüzeye etki eden dik kuvvete deniyor. Nasıl? Mesela bunu yüzey düşünüyoruz. Bu yüzeye etki eden dik bir kuvvete ben basınç diyorum. Basıncın birimi Pascal'dır. Genelde bu tip şeyler terimi bulan bilim insanının adına ithaf ediliyor. Bunu da Pascal bulmuştur. Birimi Pascal diyoruz ve kısaca P harfiyle gösteriliyor. Basınç nedir peki? Basınç yüzey alanın kuvvete bölünmesidir. Yani biz basıncı bulurken kuvveti yüzey alana bölebiliriz. Eğer rahat bir şekilde formülle çıkarmak istiyorsak. Kuvvetin birimi Newton, yüzey alanın birimi metrekare. Newton bölü metrekare bize basıncımızın neyini veriyor? Birim alanını. Şimdi tekrar edelim. Kuvvetin yüzey alana bölümüne basınç deniliyor. Bazı sorularda e, yorum yapamadığımızda şu formülü kullandığımızda direkt olarak çıkar. Şimdi basıncın öncelikle katı basıncına bakalım. Katı basıncı iki faktöre bağlıdır çocuklar. Kuvvet ve yüzey alan. Az evvel formülünde de söylemiştik değil mi? Kuvvet bölü yüzey alan diye. Katı basıncı da tamamen şu iki faktöre bağlıdır. Ve basınç konusunun tamamında çocuklar sadece basınçla ters orantılı olan yüzey alandır. Yüzey alanla katı basıncı ters orantılı, kuvvetle katı basıncı doğru orantılıdır. Dediğim gibi basınç konusunun tamamında sadece ters orantı olan yüzey alandır. Böyle aklımızda tutabiliriz. Doğru orantıysa ne diyorum? Kuvvet arttıkça basınç artar. Ters orantıysa ne diyorum? Yüzey alan arttıkça basınç azalacak. Şimdi bunlara bakalım. Basıncın kuvvetle ilişkisine hemen bakıyorum. Doğru orantı demiştim. İki tane süngerimiz var. Birinin üzerine bir tuğla, diğerinin üzerine iki tuğla. İki tuğla olan daha fazla batmayacak mı sünger? Neden? Kuvveti daha fazla, ağırlığı daha fazla olacak. Zaten doğru orantılı olduğundan hemen kuvvet arttıkça basınç artar diyebilirim. Yüzey alan ilişkisine baktığım zaman iki tane süngerim var. Birinde tuğlam yatay bir şekilde, birinde de dikey bir şekilde koyulmuştur. Şimdi akıl yürütmem gerekirse yatay olan mı daha fazla batacak, dikey olan mı? Tabii ki de dikey olan daha fazla basınç uygulayacağı için süngerde daha fazla bir batma olacaktır. O zaman ne diyorum? Yüzey alan azaldıkça, bakın yüzey alan azaldıkça yüzeye etki eden basınç ne yapıyor? Artıyor. Yüzey alan arttıkça uygulanan basınç ne yapıyor? Azalıyor. Yani daha az batıyor değil mi?
Şimdi günlük hayatta katı basıncını arttıran uygulamalara bakalım. Gayet basit, bu iki faktör kuvvet ve yüzey alanının değişken durumlarına göre basıncı nasıl değişimi aklımızda kalırsa çok basit bir şekilde yapabiliriz. Bıçak, raptiye ve iğne uçlarının sivri yapılması. Sivri yapılması nedir? Temas yüzeyini azaltan bir uygulama değil mi? E, temas yüzeyiyle basınç ters orantı. Temas yüzeyi azalıyorsa basınç ne yapıyor? Artıyor değil mi? Topuklu ayakkabı giyilmesi. Burada da aynı şekilde temas yüzeyi ne yaptı? Azaldı. Buz patenlerinin altı sivri olması. Burada da temas yüzeyi azaldı. Bakın hep ters orantı yüzey alanla. Dağcıların ve futbolcunun ayakkabılarının çivili olması, yırtıcı hayvanların diş ve pençelerinin sivri olması, karlı havalarda tekerleklere takılan zincirler. Normalde tekerleğin yolda gittiği zaman yüzey alanı daha geniş değil mi? Zincir takarak tekerleri bir, tekerleği bir nevi yoldan kaldırıyoruz ve sadece zincirlerin yola temas etmesini sağlıyoruz. Böylece ne oluyor? Temas alanı daha düşmüyor mu? E, temas alanı azalıyorsa ne yapacak? Basıncı artıracak. Genelde günlük hayatımızda yüzey alanla alakalı şeyler basıncı arttıran uygulamalara rahat bir örnek olarak verilebilir. Şimdi günlük hayatta katı basıncını azaltan uygulamalara bakacağız. Katı basıncını azaltıyorsa basıncı azaltan uygulamalar nedir? Demek ki temas yüzeyi ya artacaktır ya da kuvvet ne yapacaktır? Azalacaktır değil mi? Neden? Çünkü basınç kuvvetle doğru orantılı, temas yüzeyi ile nedir? Ters orantılı. Temas artarsa basınç azalır ama kuvvet azalırsa basınç da azalır. Hemen bakalım. Fil, deve gibi ağır hayvanların ayak tabanlarının geniş olması. Bakın temas yüzeyi ne yaptı? Arttı değil mi? Temas yüzeyiyle alakalı. İş makinesi ve tankların paletlerinin olması. Paletler ne? Çok geniş, e, tekerleğe benzeyen işlevleri değil mi? Tırların ve trenlerin tekerlek sayılarının fazla olması. Hatta e, tırların arkada iki tane tekerleri yukarıda olur. Ağırlığı arttıkça tekerleri indirirler. Neden? Basıncı azaltarak rahat bir şekilde yol alabilmek için. Traktörlerin tekerleklerinin büyük olması. Traktörler de oldukça fazla yük taşıyor ve basıncı azaltmak için temas yüzeyini ne yapıyorlar? Arttırıyorlar. Kar ayakkabılarının da geniş olması. Bu da basıncı azaltarak ne yapıyor? Daha rahat bir şekilde yürümemizi sağlıyor. Şöyle düşünün, kumsalda yürüyorum. Kumda yürürken topuklu ayakkabı mı giymeyi tercih edersiniz? Geniş sandaletleri mi? Tabii ki de sandalet giymeyi tercih ederim. Neden? E kumda batmamak için. Kumda batmamam için de ne lazım bana? Basıncımın az olması. Basıncımı da azaltmak için temas yüzeyi geniş bir ayakkabı giymek benim için daha doğru olur. Şimdi şu örneklere bakalım. Küplerimiz var. Burada küplerimizde çocuklar bu kübü çıkarıyorum. En üstte Koyuyorum. Ağırlık değişti mi? Yine aynı küp sayısı değil mi? Sadece bunu alıp yukarıya koydum. E ne değişti o zaman? Temas yüzeyi iki birimken temas yüzeyi kaça düştü? bir birime. O zaman temas yüzeyi azaldığı için basınç ne yapıyor çocuklar? Artıyor değil mi? Ters orantıydı temas yüzeyiyle. İkinciye bakıyorum. Boyalı küpler çıkarılıyor. Bu küp buradan çıkarılıyor. Böyle atıyorum. Hiçbir yere koymuyorum. yedi küpüm varken altı küpe düştüm. Ağırlık azaldı mı? Azaldı. Temas yüzeyi değişti mi? Hayır. Hiçbir şey yapmadım. Ağırlık azaldığı için basınç ne yaptı? Basınçla ağırlık neydi? Doğru orantılı. E, ağırlık azalıyorsa basınç da azalır diyeceğim. Boyalı küpler üste koyuluyor. Şuradaki boyalı küpleri alıyorum, buraya koyuyorum. Şöyle üçünü buraya koyuyorum diyelim. Ağırlık değişti mi? Değişmedi. Yine aynı sayıda küp değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on küptü. Sadece şu üçünü alıp yukarıya koydum. Aynı ağırlık. Temas yüzeyi değişti mi? Birinci durumda da iki birimdi. Bunları alıp buraya koyduğumda da iki birim olduğuna göre hiçbir şey değişmediği için basınç burada ne yaptı? Değişmedi. Tamam mı? Şimdi buna bakalım. E, basınçla alakalı bu tip sorular e, çok gelir. Ayrı bir basınç videosu da duruma göre çekebiliriz. Bakalım şimdi. Masamız var. Masamın üzerinde bir tepsi var. Tepsimin içinde de pizza var. Şimdi burada iki türlü basınç var çocuklar. Bir pizzanın tepsiye yaptığı basınç, bir de tepsinin masaya yaptığı basınç. Bu tip sorularda size soruda ne sorduğunu altını çizerek cevap verin. Yoksa iki durumda da farklı çıkabiliyor. İlk sorumda ne diyor? Son durumda pizzanın, bakın pizzanın tepsiye yaptığı basınç ilk duruma göre nasıl değişmiştir? Birinci durum burası, ikinci durum burası. İkinci durumda pizzaların yarısı alınıyor. Pizzaların yarısı alındığı zaman temas yüzeyi değişiyor mu çocuklar? Değişmiyor değil mi? Burada direkt pizzanın tepsiye yaptığı basıncı bakacağım. Şimdi katı basıncında neydi? Kuvvet bölü yüzey alan değil miydi? Şimdi burada bakıyorum sekiz dilim pizzanın tepside kapladığı alan sekiz birim kare diyelim. sekize sekiz, o zaman basınç hani bir çıkıyor değil mi? Burada bakalım e, kaç dilim pizza var? dört dilim pizza var. dört dilim pizzanın kapladığı alan da dört birim olmuyor mu? E, basınç yine buradan bir çıkmadı mı?
Şöyle sekiz birim yüzey alan, sekiz dilim pizza, sekiz bölü sekizden yine bir çıktı. E o zaman burada pizzanın tepsiye yaptığı basınç ne yapıyor? Değişmiyor. Çünkü pizzanın alanı başlangıçtaki alanın yarısı kadar, ağırlığı da başlangıçtakinin yarısı kadar. O zaman aynı oranda azaldığı için bir değişiklik olmamıştır. İkinci soruya bakalım. Bu sefer çocuklar tepsinin masaya yaptığı basınç. Bakın adım adım gittim. Şimdi tepsinin masaya yaptığı basıncı bakacağım. Ne oluyor şimdi? Yüzey alan tepsinin değişti mi? Tepsi yine aynı tepsi. O zaman yüzey alanda bir değişiklik yok. Ancak pizzanın yarısı gittiği için pizzanın ne yapıyor? Ağırlığı azalmadı mı? E, ağırlığı azalırsa basınç da ne yapıyor? Azalıyor değil mi? Yani tepsinin alanı aynı, üzerindeki ağırlık azaldığı için ve basınç da ağırlıkla doğru orantılı olduğu için tepsinin masaya yaptığı basınç azalmıştır diye biliyorum. Unutmuyoruz. Basınç kuvvetle doğru orantılı, yüzey alanla ters orantılı. Şöyle basit bir örnek de verelim son olarak. Su bidonları oluyor. Bu boş bidon yüzeyde durduğu zaman normal hafif bir şekilde duruyor. Bunun içini ben su doldurduğum zaman ne yapıyorsun? Onu kaldırmakta zorlanıyorsun değil mi? Ağırlığı artıyor. E, ağırlığı arttığı zaman da bunun neyi artacak? Basıncı artacak değil mi? Her zaman günlük hayattan örnekler verirseniz bu konuyu çok kolay anlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.